Merhaba arkadaşlar. Bugün on bir Mayıs iki bin yirmi beş. Biliyorsunuz ben memleketi seven bir adamım. Memleketten gene öteber gelmiş bana. İlk önce bir öteberlerimizi açak. Ondan sonra da bu yük ekmek. Yük ekmek geldiyse mutlaka yemlik de gelmiştir diye düşünüyorum. Bir bakayım bana ne gelmiş. Ulan bir yük ekmek daha varmış burada. Yanlış. <laughs> İki tane yük ekmek yollamış anam herhalde. Evet, şu anda size bir sürpriz yapacağım görseniz. Çoğu insanın canı ister büyük ihtimalle de. Aha. Şunun. Oh var ya. Oh ne kadar güzel kokuyor. Az sonra bunu şeyin arasına sarıp yiyeceğim inşallah. Geri kalan da sürpriz arkadaşlar. Sürpriz. Görüyorsunuz. Bunun hepsini saklayıp yaz boyunca yiyeceğim. Bir Allah'ın kuluna bir çinke vermiyorum. Vay komşummuş, vay eşimiş, vay dostumuş, yok öyle. Siz getirdiğinizde bir tane veriyor mu? Vermiyor musunuz? Kimse getirmiyor bak. Aa, sağ olsun sevenlerim. Ondan, onun da başına kalkayım. Dur, kaç tane getirmiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi nokta iki yüz elli. Şöyle yedi buçuk diye. sekiz, dokuz, on tane ışkın getirmiş. on tane. Neyse canı sağ olsun. Yani dağın başından getirmek kolay olmuyor. Oh. Işkın şu da yemliğim arkadaşlar. Yemlik bayağı bir büyümüş herhalde. Artacak artık. Şöyle. Böyle toplaması da kolay. Hı. Kameramı azıcık yaklaştır. Görüyoruz ışkınımızı, yük ekmeğimizi. Az sonra şöyle yapır. Yapıp. Hmm.
İki dakika geçti mi? Hı. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olan yüz bininci aboneme yemlik yollayacağım. Hmm. Birkaç tane de fotoğraf çek kameramı. Herkese teşekkür ediyoruz. Kanalıma abone olmayı bak sakın unutmayın. Yemlik de azıcık artık gibi olmuş ama olsun.